Geldiniz. Bugün sizlerle roket yarışı oynuyoruz. Böyle hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Buradaki hızımıza göre hızlanıyoruz. Bu çocuk bütün evreni turluyor. Nereden çevir döndür diyoruz. Aa, ne geldi? Oo, ona kedi gelmiş. Hemen hızlandık. yüz yetmiş beş gücümüz oldu arkadaşlar. Bu çocuğa ben çok şaşırdım. Hangi ülkeleri turlamışsındır be? Bir bakalım oyunu söyle yerlerine. Neler varmış diye. Takas var mı diye bakacağım. Burada bu Robux'un geliyordu. Ben buyum. Daha yeni. Burada V I P falan var. V I P kaç Robux'muş? üç yüz Robux. Yuh. Şuraya kodları bakalım. Arkadaşlar bu arada, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Hmm, bunlar uzay gemileri. Bu beş. Ben de olan yüzde birlik burada. bir, iki, üç diye basıyoruz. Tıkla tıkla tıkla. Bunu bir üç yüze çıkarmam lazım. Aa, çok az kalmış. Adamların kalkısızına bak. Neptün, güneş tası, galaksi büyücü, androidma, derin alana geçti çocuk. Anne. Yarış yapıyorduk, geçtim. Önünde kim var benim? Yok, ben bu kızı geçebilsem geçeceğim. Ya Allah.
İki yaptık buradan da. Dükkan oraya bakmıştır. Baktık. Çok da bir şey yok yani. Arkadaşlar bu arada ben günde iki video göndereceğim, gönderebilirsem. Çünkü dersler biraz yo- yoğun geliyor da ondan düzeltmeye çalışacağız. Derslerim bitti, ben komple ben düzelteceğim artık. Sonra zaten tatilin bitmesine bayram üç gün üç gün kaldı. üç gün içinde de altı video göndermem lazım ya da onu ona geçirebilirsem ona geçireceğim. on videoyu falan yapacağım. Yani yapabilirsek. Günde üç video gönderirim iki gün. Sonra da sonuncu günde dört tane göndereceğim. Ben daha Satürn'deyim. Satürn'e daha yeni gidiyoruz. Girdik de. Aa, spin gelmiş. Hocam ne ara geliyor? Ah, beşe geldi. Ben zaten yüzde birlik şey almışım. yirmi beş galibiyet yap. yirmiymiş. İki daha lazım, şu köpek şeyini açacağım. Roket yükseltme olmuş. Bu iyi ya. Ben yumurta açmasam mı, yükselsem mi daha mı iyi olur ne ya? Yok daha yok. Tıklamaktan haberim yok. Tıkla tıkla. Aa, dört. üç yüze geçecek. Herkes kalktı, biz kalkamadık. Hele şu çocuk hele. Onun milyon herhalde, tövbe. Adam uçuyor da uçuyor. Allah'ım sen bir, bir turda kaç tane tur atıyorsun? Birazdan roketimizi yükselteceğiz ya da ölüp mü yapsam ne ya? Ölüp yapayım hatta. Yok ya da yap. İki dakika var sun dönmesi için.
Saat sıfırlama için daha dört saatimiz var. Yavaşladık lan. Bak böyle yapınca yavaşlatıyoruz kendimizi. Oo, yavaşlatıyoruz. Bas kız, bas gaza. Araba gitmiyor. Araba dedim de roket. Geliyor roketim. Roketim uçuyor. Roketim uçuyor. Hah. Çok güzel uçuyor. Premium için üç bedava dönme şansı. Bizim için Pre Roblox Premium al üç bedava dönme şansı kazan. Bu nasıl bir şey? Zaten serverda hiç premium yok ki. Zaten çok kişi premium alıyor da bir işe yaramıyor yani. Almayın daha iyi. Bence. Arkadaşlar. Almasanız daha da iyi. Ben söyleyeyim. Ben söylüyorum. Ananasına. Robux'unuz boş boşuna gidiyor. Bence almayın. Yani ne özellik kazandırıyorsa. Tek öyle bedava eşyaları falan alıyor yani. Biz de alırız, ne yapalım. İşte aralarında böyle bir fark var. Bu arada bu son turumuz olacak. Köpek sesi gelirse çok özür dilerim çünkü bizim mahallede manyak köpekler var. Çete olup saldırmaya çalışıyorlar. Arabaları takip ediyorlar manyaklar. Bizim mahalle komple manyak dolu. Annemin gülme sesi geldi, pardon. Arkadaşlar burada videoyu bitirmeyeceğim. Bu tur bitsin öyle. doksan saniye ne biçim bekleriz. Bir buçuk dakika bekleyeceğiz daha. O iki sene. Hadi. Lan spinimiz gelmiş. Çok mutluyum. Oğlum siz niçin bağırıyorsunuz?
Oo. Hızlı kalkma şey gelmiş. beş yarışta kullanabiliyorum. beş yarışta kullanıyorum. Bunu iki, bunu üç, bunu bir. Şu maçta bitecekse bitsin. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ben o sesi ağzımla çıkartacağım. Allah'ım yarabbim. Su tur bitecek zaten arkadaşlar. on saniye sonra video bitiyor. Bitiyor zaten. üç, iki, bir. Arkadaşlar görüşürüz. Tabi durun, şu çocuğa bakmam lazım. Bu çocuk görünmez kafa alamıyor. Alabiliyor mu? Alıyor. Alıyor. Görüşürüz arkadaşlar.